Akıl almaz bir dolandırıcılık hikayesiyle devam ediyoruz şimdi. 23 yaşındaki bir genç esnafa kendini market müdürüymüş gibi tanıttı. Güvenlerini kazanıp onları hesaplı ürün vaadiyle kandırdı. Binlerce liralarını kaptıran 3 mağdursa hala şoktaydı.
Ben bunu götüreyim ben. Hangisi?
180 değil.
Parayı hazırla.
Ne dediğini söyle.
35-37 milyar ondan önce de para verdim ben sana. Peşin çalışmaya başladım bak. Ya %50 anlaştık.
Hayır.
İlk önce bir güven kazanıyor.
Muhabbet edip güven kazandı. Uygun fiyatlı ürün vaadiyle bakkalı kandırdı. Paraları alınca da kaçtı.
Geriye kaldı 10.500.
Şuradayım, buradayım, geleceğim, mal eksiğim var gibi şekillerde bizi oyaladı.
Kocaeli'de esnaflık yapan Abdullah Külte onu dolandıran adamla bir fabrikada karşılaşmıştı. Sahtekar kendini bir marketin mağaza geliştirme müdürü olarak tanıttı.
3000 lira, 4000 lira gibi mevlalardaki alışverişlerimizi tamamını eksiksiz getirdi.
Ürünleri eksiksiz getirince bakkalın güvenini kazandı.
Abi ben faturası malı nasıl getireyim?
Yok.
Abi olur mu canım? Benim başım belaya girer.
Biraz daha yüklü miktarda yazalım ki para kazanın, kâr edin diyerek toplu mallara soktu bizi.
100 bin liralık sipariş aldıktan sonra da sırra kadem bastı.
Senin için akşam onda fabrikaya gittim ya.
Ben de geri gönderdim.
Hayır benim malım gelmedi, sen fabrikaya gitmişsin.
Parayı hazırla Apo.
Bizi engelledi, telefonlarımızı açmamaya başladı.
Sadece onu değil, engelli kızı için bez alan Hürmet Külte'yi de 30 bin lira dolandırmıştı.
Bezler dediğin gibi değil mi bu sefer? Evet. Islak mendil bile veriyorum bezlerin yanında ya.
Şu anda belki 3 ay oldu.
3 mağdur 23 yaşındaki sahtekardan şikayetçi oldu.
Veriyorum lan.
Ya şimdi.